Hoş geldiniz. Ben Beren. Bugün sizlerle beraber Among Us parkur oynuyorum arkadaşlar ve doğru duydunuz, Among Us'da bir parkur oynuyorum. Ben bu parkuru daha önce oynayıp tamamlamıştım. Sonunda ne olduğunu söylemeyeyim. Şöyle çok tatlı detaylar var arkadaşlar. Among Us detayları var. Ve yine her videoda, her parkurda olmazsa olmazımız bu köprüler var arkadaşlar. Ve beni de lütfen arkadaş eklemeyi unutmayın. İsmi Beren Potter bir iki üç dört beş altı yedi sekiz dokuz arkadaşlar. Yani şuradan da göstereyim. Ay bunlar değil. Şu ikinci seçenekteki e, kişi. Hayır. Geçmek istiyorum. Ve arkadaşlar işte ikinci, ikinci değil, üçüncü adımdayım. Üçüncü mü arkadaşlar, ikinci mi unuttum. Neyse. Ya şunları da sürekli koyup durmayın yahu. Böyle bu arada e, Among Us detayları var ve gerçekten çok güzel. Şöyle aşağısında her yerinde Among Us karakterleri var. Siz Among Us oynuyor musunuz arkadaşlar? E, bir aralar çok bayağı bir popülerdi. Şimdi Legoların üzerinden atlıyorum ve balık krakerlerin üzerinden atlıyorum. Ve atlıyorum. <laughs> Atlıyorum ve atlıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi bayağı bir ilerledim. Ee, videoyu başlatmadım. Çok uzun olmasını istemedim. Zaten bu kısa bir parkur. altmış altı bölümden oluşuyor ve ben bunu çok hızlı geçmişim. Yani şöyle atlıyorum. Arkadaşlar her videomda kanalıma abone olun diyorum. Her YouTuber gibi. Arkadaşlar artık kararı size bırakıyorum ama olursanız gerçekten sevinirim. Videoyu da beğenirsiniz. Ee, çok daha mutlu olurum. Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Bu arada e, tekrardan söyleyeyim. Kahve bardağı çizeceğim. Yani her videomda söylüyorum ya zaten. Kahve bardağı çizeceğim arkadaşlar. Eğer abonemi arttırırsınız e, devam edeceğim çizimlere. Şu an bir çizim yapmıyorum yani. Bir minik defter yapmıştım ama onun dışında yani şu an bir çizim yapmıyorum. O da bir etkinlikti sonuçta. Ee, kanalıma abone olursanız çizimler devam edecek arkadaşlar. Aklımda farklı fikirler var. Ama sizin izleyip izlemediğinizi, sevip sevmediğinizi öğrenmek için kanalıma abone olmanızı bekliyorum arkadaşlar. Şimdi camların üstünden atladım. Ay çok niye bu kadar büyük bir tepki verdim ki? Git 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 git. Arkadaşlar geçeyim bari. Ve arkadaşlar zar zor geçtim. Gerçekten çok uzundu ve kimse geçemiyor. Şu anda herkes yanında ve lollipop. Bence bunlar lollipopların üzerinden atlıyorum arkadaşlar. Şu anda yirminci bölümün neredeyse yarısına geldim. Ve üçgen cipsleri. Bence bunlar Doritos. <laughs> Ve atlıyorum. Şimdi bir tempoyu tutturdum diyecekken yandım. Arkadaşlar iyi ki videoyu durdurmuşum çünkü bir o tarafa bir bu tarafa yanıyorum ve e, ters yöne gitmişim yanlışlıkla bayağı bir. Ama neyse ki şimdi Doğru yöne <laughs> doğru gidiyor. Doğru yöne doğru. Evet. Gidiyorum. Ee, ay, beni düşürüyorlar ama o düştü şu an. Gerçekten renkler çok güzel arkadaşlar. Çok hoşuma gitti. Ben de hemen birazcık daha ilerleyip otuz üçüncü bölüme kadar geleyim. Ve arkadaşlar parkurun yarısını tamamladım. Daha üç dakika geçti. Evet arkadaşlar, şimdi bunların üzerinden geçmeye çalışacağım. Umarım yanmam ve atlıyorum. Bunlar da sosise benziyor. İlk başta yarım gibi geldi ama değilmiş arkadaşlar. Tam böyle Among Us renkleri gerçekten bu arada çok güzel. Arkadaşlar ben bunu sabah oynamıştım. Böyle değildi. Ama bilmiyorum yani böyle akşam olunca mı değişiyor ne? Ee, şöyle bu yüzüklerin içinden atlıyorum. Bence yüzük bunlar. Halka değil de. Halka da olabilir. Neyse geçtim. Şimdi burada çapraz mı gitmemiz gerekiyor? Yok böyle de git. Aa, aa ne oldu ya? Şöyle gittik şöyle. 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 Arkadaşlar bu nedir? Bu, bu nedir? Hadi, hadi. Ya. Arkadaşlar ben bunu nasıl geçeceğim? Ve şuna bastım. Arkadaşlar hangisi? Hangisi? Ve arkadaşlar geçtim. Evet şimdi devam ediyorum. Burada böyle okular var. Hop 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 hop. Ve yine bir ok aldım ve şu anda otuz yedinci seviyedeyim. Arkadaşlar ben yirmi yedinci seviyedeymişim ama yirmi bir sandım. Çünkü yedi bir diye okunuyor yani. Çok saçma bir şekilde yazmışlar. Ne yapayım ben yani? Benim suçum yok. Ve ya tabanlar çok güzel. Gerçekten çok hoşuma gitti. Ve şöyle etrafından dönüyoruz. Keşke maviye de deyince ölseydik. Ama evet, çok zor olurdu gerçekten. Ve burada gerçekten Satürn gibi <laughs> halkalar ve etrafında böyle çizgili bir şeyler var. Çok garip. otuz dokuzuncu bölümdeyiz arkadaşlar. Sadece yirmi altı bölümümüz kaldı. Çok hızlı ilerliyorum ve e, bu parkuru zaten tamamlayacağım demiştim. Lütfen tekrardan sonra bu kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. E, ve atlıyorum. Gerçekten bu arada çok fazla oynuyorlar yani böyle parkur tarzı şeyleri. Burayı bir geçemedim ya. Aa, sinir oldum. <laughs> Niye geçemiyorum? Şurayı geçemiyorum ki, eğilme şey yok.
Geçtim mi? <laughs> Geçtim mi? Ne oldu? Hadi şuraya da geçersem. <gasps> Geçemedim mi? Ya geçeyim geleyim ya. Ve arkadaşlar görünmez bir yere geldim. Burası da ne böyle arkadaşlar. Ee, bunu kim görmez bilmiyorum ama e, şu anda kırk üçüncü bölümdeyiz arkadaşlar. Gerçekten bence az kaldı. Sonunu söyleyeyim. Hiçbir şey olmuyor arkadaşlar. Yani ben hani bu parkuru bitirmiştim daha önceden ve sonunda hani ne olacağını merak etmiştim. Ama sonunda öyle boş boş duruyorsunuz arkadaşlar. <laughs> Bunu söyleyeyim. Ama e, ben bu arada böyle artık parkur videoları da çekiyorum. Önceden çizim çekiyordum. Abone olun. Kahve bardağı çizim gelsin arkadaşlar. Abone olmuyorsunuz. Ben de sizin beğenip beğenmediğinizi anlayamıyorum. Like atmıyorsunuz arkadaşlar videoya. Yorum yazmıyorsunuz. Başka hangi oyunu oynayayım arkadaşlar? Oyun bulamıyoruz. Parkur oynuyorum sürekli. Ama çok tatlış parkurlar var gerçekten. Şimdi kaymalı bir bölüm. Oh my god. Oh, oh. Ay çok kayıyor ama çok korktum. Ve ye. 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 İşte budur arkadaşlarım. Nasıl geçtim gördünüz mü? <laughs> Şimdi ilerliyorum. Burada da bir dairenin parçaları var. Farklı farklı yerlerde. Şimdi devam ediyorum arkadaşlar. Bunlar da M and M'lere benziyor arkadaşlar bence. Ve çok tatlılar. İlaçlara da benziyor. Böyle haplara da benziyor ama renkleri her şey aynı renk. Yani aynı renk dediğim sürekli her şey aynı tonlar. Mesela mavi, kırmızı, yeşil, sarı e, tonlarını veya direkt renklerinde diyeyim. Buraya da geçip geleyim arkadaşlar. sekiz dakika olmuş. Ve arkadaşlar elli ikinci bölüme kadar oynadım sizin için. Şimdi altmış altıya doğru gidiyoruz. Gerçekten çok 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 az kaldı. Şöyle bunların üzerinden atlıyoruz ve atladık bile. Şimdi arkadaşlar burada kaçgen bunlar? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekizgen mi ne? Tam bilmiyorum arkadaşlar. Tam sayamadım. Umarım sekizgendir. Şimdi geldik elli altıncı bölüm bu değil mi? Evet, şimdi elli altı olacak bu bölümü geçince ve elli altı oldu. Şimdi ilerliyorum ya, şuradaki figürler çok güzel arkadaşlar. Among Us karakteri çizmemi ister misiniz? Arkadaşlar. Tamam, o zaman ben Among Us karakteri çizeyim arkadaşlar. Yine abonem artarsa kahve bardağından sonra veya önce Among Us karakteri çizebilirim arkadaşlar.
Yorum yazmayı unutmayın. Çiz diyebilirsiniz veya şunu çiz, şunu oyna diyebilirsiniz arkadaşlar. Minecraft'ta oynamak istiyorum. Sizlerle beraber Minecraft'ta arkadaşlar ev yapabiliriz. Çok eğlenceli olur bence. Çok güzel olur. Siz bu videoya like atarsanız, abone olursanız kanalıma ben de neden çekmeyeyim? Değil mi? Zaten arkadaşlar son zamanlarda her gün böyle bir video atmaya başladım. Yani çalışıyorum arkadaşlar, atmaya çalışıyorum. Siz de emeğimin karşılığı abone olmayı unutmayın. Ve ilerliyorum buradaki boşluklarda. Arkadaşlar altmış üçüncü bölümdeyiz. Sadece üç bölüm kaldı ve videonun dokuzuncu dakikasındayız arkadaşlar. O kadar uzun nasıl olabilir? Şimdi buradan geçmemiz gerekiyor. Ben bunu daha önce oynadığım için biliyorum ama şu anda yanlış yerden geçiyor. Buradan çıkış yok. Ha, varmış. Evet, şimdi ineceğim ve indim. Arkadaşlar sadece bunu yaptığım zaman bölüm bitmiş oluyor. Siz de sonunu görmüş oluyorsunuz. Lütfen videoyu geçmeyin arkadaşlar ve içine atladım arkadaşlar. Böyle saçma sapan <laughs> yerler. Sonu bu yani. Gerçekten bu son için mi ben yani oynadım? Şöyle, ay şunu alamadım zaten. Neyse bu alınmıyor herhalde. Ee, şöyle bunlar ne? Özellik mi? Ne? Aa, düştüm ama. Ben uçabileceğim sandım. Bunlarda hep özellik var arkadaşlar. Ee, burada pet diyor ama. Evet şimdi. Ee, uçmak istiyorum. Burada arkadaşlar. Bunu geçemeyenlerle dalga geçebilirsiniz. <laughs> Geçmeyin de. Ee, evet arkadaşlar bugün bu kadar da on bir dakikalık video olmuş arkadaşlar. on bir dakikadan fazla yapmayacağımı söylemiştim. on bir dakika beş, altı, yedi saniye oldu. Arkadaşlar görüşürüz.